Herkese merhaba. İlk olarak yakıt alarak başlayacağım işe. İlk benzinlikten yakıt almayı düşünüyorum. Benzin ibresi ibre çakılmış durumda şu an. Hem de siz de hani belki bu videoyu yükler miyim bilmiyorum ama yüklersem de C B F ile yaklaşık bir yüz yirmi değil de yüz otuz beş kilometre civarı bir yol gidilir mi? Nasıl gidilir? C B F yüz yirmi yüz otuz kilometrelik bir yolda rüzgara karşı yokuş yukarı yokuş aşağı tepkileri neler? Bunları görmüş olursunuz arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Şimdi benzinlik şuradan hemen benzinliğe girmek istiyorum. Benzin biterse zaten yedekte benzin şu an. Dün durmak zor geldi, almadım. seksen yakıt alacağız buradan. Bir tane de Winston Light Blue. Evet arkadaşlar, az önce bir yakıt aldım. <laughs> Ben yakıtı aldıktan sonra arkadaşlar e, şeyin nedir onun adı? P O S makinesinin arızalı olduğunu söylediler. Kasadaki ufak arkadaş e, rahatsız olmasın diye ben kaydı durdurdum bilerek. Yani sonuçta kameraya karşı konuşmak istemeyebilir, en doğal hakkıdır. E benim üstümde de nakit olmadığını söyledim. Çünkü ben yakıtı almadan önce beni uyarmadılar hani P O S makinesi arızalı falan diye. P O S makinesinin arızasını sonradan öğrendik arkadaşlar. Fiş, fişleri bitmiş galiba. Ben de fiş almayacağımı, sıkıntı olmayacağını söyledim. O şekilde bir kağıt parçası sokarak çektik. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Daha dakika bir gol bir. Yola çıkar çıkmaz <laughs> aksiliklerle başladık. Allah sonumuzu hayır etsin. Evet arkadaşlar, şu an mesela e, Sarımsaklı'dan çıktım. Altınova'ya doğru ilerliyorum. Şu an beşinci viteste. Yani görüyorsunuz zaten motor, rüzgar da var. yüz beş yüz on kilometre arasında bir hızda rüzgarlı bir havada seyredebiliyorum. Motosiklet için bu hız yeter mi? Bence çok yeterli bir hız değil.
Ya bu yolu arabayla geldiğimizi düşünürsek arabayla gelirken doksan yüz yirmi arası bir hızla geliyoruz genelde uzun yolda. Malum biliyorsunuz bu şehirler arası yollarda hız sınırı doksan ile yüz on arasında değişiyor. Ama motora binince işler değişiyor arkadaşlar. Motorda şöyle bir durum oluyor. Hani motorda yüz kilometre hız yetmiyor motoru süren arkadaşlar. Ben şimdi geçmişte büyük motorlar süren bir insan da olduğum için açıkçası bana yüz kilometre hız hiç yetmiyor. Şu an bu yolda ben böyle bir yüz kırk yüz elli bandında seyredip hedefime bir an önce ulaşmayı tercih ederim. Ama şu an giderken rahat mıyım? Gayet rahatım. Abi C B F masrafsız motor. Yani yağını zamanında değiştir, bakımlarını zamanında yaptır. Bakın bu motoru ben yirmi üç bin kilometrede aldım. otuz bin kilometrede. Sadece keyfim istediği için zincir dişli seti, ablalar motorcu. Zincir dişli seti değiştirdim. O da zincir ses yaptığı için değiştirdim. Ben bu değişimi otuz binde yaptım. otuz bin kilometrede yaptım. Arkadaşlar otuz bin kilometrede Honda C B F'in üstünde orijinal dişli zincir seti vardı. Hiç değişmemişti. Ben gittim e, yeni. Bir de ben arka dişliyi normalde orijinali kırk üç idi. Ben kırk iki dişliye çevirdim. Bir diş düşürdüm. Düşürmemin sebebi de kırk üç dişle de motosiklet e, son hızlara geldiğinde çok yüksek devir çeviriyor. Bu yüksek devirde motorumu yormak istemediğim için bir diş arka dişliyi bir diş küçülttüm. Bu da bana ne kazandırdı söyleyeyim. Normalde yüz on kilometre hızla aşağı yukarı sekiz bin beş yüz dokuz bin devirde seyrederken şu an yüz on kilometre hızla sekiz bin sekiz bin beş yüz devir aralığında gidiyor motosiklet. Bu da bana yarım devir, sıfır nokta elli devir kazandırdı. Tabii ki de mühendisler bunu yaparken en doğru hesaplamayı onlar yapmıştır ama kullanıma göre de değişiklik gösterebilir bu durumlar. Bence bir sıkıntı yok yani. Ben kırk iki dişliden daha memnun kaldım. kırk bir taksaydım motoru çok şişirecekti beşinci viteste diye tahmin ediyorum. Denemedim. Deneyenlerin videolarına baktım. Kalkış çok zayıflıyor. Efendime söyleyeyim işte beşinci vitesteki motorun şeyi çok azalıyor. O yüzden ben kırk iki taktım. kırk biri de bulamadım açıkçası zaten. üç dört tane yere sordum, bulamadım.
O yüzden kırk iki ile devam ediyoruz. Bunlar tehlikeli. Çılgın C G'ciler. Şöyle hız göstergesinde göstereyim. Şu an yüz beş yüz on kilometre aralığında gidiyorum. Bu hız şehirler arası yol için uygun. Şu an oturuş pozisyonu olarak rahatım. Sadece rüzgarı vücudumun her yerinde hissediyorum arkadaşlar. Onun dışında benim için bir sıkıntısı yok. Bir önceki motorum X-Max iki yüz elli A B S'de rüzgar vücudumun hiçbir yerine değmiyordu diyebilirim. Ciddi rüzgarlı havalarda gelip gittim bu yolda. Bu süreçte motorun kavrulması, efendime söyleyeyim ve benzeri durumlar tabii ki de C B F'e göre çok daha az. Ama C B F'e de binilir mi? Binilir. X-Max'in bakım maliyeti ile C B F'in arasında yüzde altmış yüzde yetmiş fark var. Maliyetli bir motor. Ya benim de bu motoru seçmemin sebebi zaten maliyet açısından daha uygun olduğu içindir. Evet arkadaşlar, şu an yüz yirmi rüzgarı biraz böyle bir azaldı gibi oldu. Motosikletimiz direkt C B F yüz ellimiz yüz on yüz yirmi bandına kadar çıktı. Kapanmadan, oturarak. Havayı soracak olursanız yanıyor. Maşallah çok sıcak arkadaşlar hava. Ceket, eldiven hiçbir şey takmamamın sebebi o arkadaşlar. Ne kadar doğru tartışılır ama ben bunalıyorum, o yüzden giymedim. Böyle efil efil serin serin gidiyorum. Arkadaş sol şeridi kullanmakta ısrarcı. O yüzden biz de sağından geçtik. Şu an Salihler altını geçtim arkadaş. Bu araba bozulmuş herhalde arkadaşlar. Sağ ol.
Selamun aleyküm. Var mı yardım edilecek bir şey abi? Var mı yardım edilecek bir şey? İktirelim mi kenarıya? He? İktiremez miyiz? Yük de varsa arkada iktiremeyiz ya. İyi tamam. Ne oldu? Bozuldu mu? Sıkıntı mı? He, anladım abi. Çalışmıyor. Çalışmıyor. İyi tamam. Benlik bir şey varsa yardım edeyim. Görüşürüz abi, sağ olasın. E, abimiz. İkili girişi arkadaşlar burası. Abimizin arabası bozulmuş. Hani iktireyim diye durdum ben ama arkası yüklü arabanın iktiremeyeceğimizi söyledi. Polisi çağırmış kendisi zaten. Evet arkadaşlar, Bergama yol çatı dediğimiz yerdeyiz şu an. Bergama'ya geldik. Buradan böyle artık Aliağa'ya doğru yapıştıracağız, gideceğiz. Aliağa, Foça, Menemen, İzmir. Arada belki işte şey var, Çandarlı. Bu şekilde devam ediyor. Videoyu mecbur e, kapatıp açma durumunda kalıyorum. Hafızam yeterli, altmış dört gigabayt hafıza kartı var içinde ama şeyim yetmeyebilir belki abi, şarjım. Bu arada kendime dinlenmek için bir benzinlik arıyorum ama prensip olarak oturacak yeri olmayan benzinlikte durmuyorum arkadaşlar. Oturunca şöyle bir insan bir soğuk bir şey içip dinlemek, kafayı açmak istiyor. O kafada güneşin altında açılmıyor. Böyle bir çardağa, ufak bir oturacak yeri olmayan benzinliklerde durmuyorum ben. Bergama'yı geçtik arkadaşlar. Yenikent diye bir yere geçtik şimdi. Çandarlı'ya doğru ilerliyoruz şu an. Evet. Motorcu dostu istasyon. Evet. Motorsiklet park alanı. Süper ya. Çok iyiler vallahi.
Evet arkadaşlar, yola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir Yamaha Y B R. Evet arkadaşlar, bu iki motor da aşağı yukarı aynı klasmanda. Y B R'nin daha iyi gittiğini söyleyenler var. Yol devam etse de yüksek ihtimal C B F Y B R'yi geçecek. Bunlar ateş çeliğin ürettiği rüzgar kanatlarının ee, boruları, gövdeleri arkadaşlar bunlar. Bu yüz ellilik Mondial M H Drift arkadaşlar. Bu yüksek ihtimal benim motoru geçer. Bunlar deli gidiyor. Arkadaşlar bu yüz ellilik drift beni tokatlayamıyor ya. Şimdi ışıklarda gene yan yana kalktık. Sen görmediniz kamerayı ama gene aynı anda kalktık. Yetişemedi sanki bana, bilmiyorum. Artık biraz daha trafiğin sıkışık olduğu yerlere geldik diyebiliriz.
Burada bir trafik var. İnşallah sebebi kötü bir şey değildir arkadaşlar. Bayağı bir sıkışık şu an burası. Tamam, uzun zamandır bu kadar sıkışık trafik görmedim diyebilirim. Ha, yol çalışması var galiba. Oo. Yolu gazı toz toprak gözümüze götümüze kaçtı her yerimize vallahi. Kanuni Braton. Kanuni bize yetişemeyecek herhalde. Sen ne arıyorsun burada yani? Sol şeritte sen ne arıyorsun aga? Ne arıyorsun sol şeritte sen?
Evet, su içemeden köy yoluna gireceğiz herhalde arkadaşlar, öyle gözüküyor. Şimdi artık İzmir sınırları içindeyiz arkadaşlar. Bayağı bir İzmir sınırları içindeyiz. Şu an e, yüz yedi kilometre yol yapmışız. Ben kilometreyi biraz geç sıfırladım. yüz on beş falan oldu. Benim iş yerim Seyrek Maltepe serbest bölgede. Şu an oraya doğru ilerliyorum. Burası arka yol oluyor direkt. Benim iş yerine oraya yakın bir yola düşüyor. Sağ tarafı su kanalı. Ulan su kanalının içine atlayasım var. Yandım yemin ediyorum ya. Arap çocukları gibi oldum. Kollarıma bak. Kopamıyorum senden ve bunu bilen tek sen. Ne oldu bilmem. Rahat ke devam ke. Dayı ayakları uzatmış. Devam ke yapıyor. Saat kaç? Yani kırk beş geçe falan orada olsam ben, bana yetiyor arkadaş. Bu Connect kullananların alayı aynı bok amına koyayım ya. Yani sol altmışla gider, sola çıktım mı gaza basıyor amına.
Vallahi var ya, götüm ağrıdı sanki ya. Uzun yolda yüksek hızlara çıkamamak biraz motorcuyu sıkıyor. Havanın sıcak olması beni rahatsız etti. Bu sıcak havada lacivert tişört, siyah pantolon seçimiyle de alabileceğim güneşi maksimuma çıkarttım. Motor bazında motor herhangi bir şişme yapmadı. Normalde şehir içinde yeni çalıştırdığımda ısı işte hafif ısıda yaptığı hızın aynısını yaptı. Yokuşlarda ve rüzgara karşı yerlerde hafif bir güç kaybı var. Yani yüz on bandında gidiyorsa yüze, yüz bandında gidiyorsa doksana düşüyor. Yakıt olarak yüz yirmi kilometrede seksen liralık yakıt almıştım ben arkadaşlar. Depo tam full olmazsa da full'e yakın bir seviyedeydi. Şu an yakıt göstergesi bu şekilde. Aşağı yukarı bir tahminime göre bir otuz liralık falan yakıt yaktı. Yakıt iyi bence. Onun dışında yolda bize bir sıkıntı çıkartmadı, arıza çıkartmadı. Dün gece giderken de aynı şekilde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Güzel, keyifli bir yolculuk geçirdik arkadaşlar. Sabırlı bir yolculuk diyelim. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle size C B F yüz elliyi de bir şöyle geldiğim motoru bir uzaktan göstereyim. Şöyle. Motor bu.